Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatüh. Bugünkü dersimizde inşallah harflerin üstün harekesini göreceğiz. Rabbim anlamayı nasip eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım kolaylaştır, güçleştirme, hayırlısıyla tamamına erdir. Evet. Burada dikkat edeceğimiz husus harfleri bir kere de okumak. Yavaş okuyacağım, siz de benimle beraber tekrar edin diye. Bir kere de çekmeden, bakın bu çok önemli. Çekmeden okumak. Çekmeden okumak. Derake, derake, derace, derace, verade, verade, vezene, vezene, vezera, vezera, razeka, razeka, zehebe, zehebe. Bazı harflerin ortada geldiği zaman belki şaşırabilirsiniz, karıştırabilirsiniz ama tabii ki benzerlikleri var. Bakın mesela burada cimin ortadaki halini görüyoruz. Ama bakın şöyle yaptığımız zaman bakın gördünüz mü? Cim harfi olduğu belli oluyor. VCB, VCB, VCD, VCD, VLD, VLD, CLD, CLD, KZB, KZB, CZB, CZB. Bu şekilde olan Z'leri peltek yapıyoruz. Bakın buradaki Z ve buradaki Z'ler peltek oluyor. Bu Z keskin. Bakın zaten farkı görüyorsunuz. Birisi daha yukarıda toplu, birisi daha açık bir şekilde görünüyor.
Cezera, cezera, terake, terake, nezele, nezele. Bakın buradaki de N harfimiz üstünde bir noktalı gelmiş şekilde N harfi. Evet. Kesera, kesera. Bu da bakın sin harfinin ortadaki hali bu şekilde. KSB, KSB, KTB, KTB, CLB, CLB. Bakın bu da zaten yukarıda da gördük. L harfi. Bakın L. Bu L harfimiz. Evet. VSB, VSB. Buradaki üç noktalı dişsiz gelen harf peltek S'dir. Peltek harf neydi? Dilimizi dişlerimize sıkıştırmak suretiyle S, S şeklinde söyleyeceğiz. VSB, VSB, Razeka, Razeka, Sadeka, Sadeka, Feraka, Feraka, Sadera, Sadera. Bakın bu da sat harfi. Görüyorsunuz. Şey olmuş. Buradan itibaren kuyruğu kesilmiş. Sa. Evet. Sadera, Kadera, Kadera, Dehale. Bakın burada bu da H harfi. Cim harfiyle arasındaki fark nedir? Cim harfinin nokta aşağıda geliyor. Hırıltılı H harfinin noktası yukarıda oluyor. Dehale, dehale, halede, halede, rasade, rasade. Burada da bakın noktasız H. Noktasız geldiği zaman biliyorsunuz boğazın dibinden çıkan H harfi, boğazdan çıkan H harfi okunuyor. Hasade, hasade, katele, katele, haleka, haleka, vekabe, vekabe, nasara, nasara, habera, Habera. Bakın burada B harfi ortada geldiği ortadaki halini görüyoruz. Ortadaki hali altta bir nokta olduğu zaman bunu B harfi olduğunu anlıyoruz. Sabera. Sabera. İnşallah bu şekilde bu harfleri okuyalım. Tabii ki bunu bir defa dinlemek yetmez. En az şöyle bir bu videoyu tabii böyle ara ara dinleyebilirsiniz. Hepsini birden dinlemek belki zor olabilir. Vaktiniz olmayabilir. Ara ara inşallah bunu en az 5 defa dinlersek güzel bir şekilde okuyabiliriz. Ayrıca videoyu durdurup mesela siz kendiniz de buradan okuyabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. İlâ şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.